Kanalımdan herkese selamlar. Bugün unsuz harika bir tatlı tarifim var sizlere. Münver tatlısı yapıyoruz. Böyle tek porsiyonluk, yerken baymayan, sütlü ve şerbetli bu nefis tatlının uyumunu mutlaka denemelisiniz. O zaman hadi buyurun hazırlamaya geçelim. Önce tatlımızın kekini hazırlayalım. Keki için bütün malzemeleri bu şekilde hazırladık. Bugün tarifimizde un kullanmıyoruz. iki adet yumurtayı çırpma kabımın içerisine alıyorum. İçerisine bir çay bardağı toz şeker ekleyelim. Yumurta ve şekeri önce güzelce bir çırpıyorum. Rengi hafif beyazlaşana kadar çırpmam yeterli olacaktır. Bakın rengi biraz değişti. Bu kadar yeterli. Daha sonra içerisine bir çay bardağı sıvıyağ ekleyelim. bir çay bardağı Hindistan cevizi ekliyorum. Ve bir çay bardağı ceviz ekleyelim. Cevizi mutfak robotundan çekmiştim öncesinde. Ve içerisine bir su bardağı galeta unu ekliyorum. Ununu eklerken hepsini birden boşaltmıyorum. Bir kısmını ayırıyorum. Kıvamına bakarak ekleyeceğim. Bir paket vanilya ve bir paket de kabartma tozu ekliyorum. Bu tarifimizde un kullanmıyoruz. Yani kek harcının içerisinde un yok arkadaşlar. Kek harcımız biraz kıvamlı olması gerekiyor. Normal bildiğimiz kek hamuru gibi değil, biraz daha koyu kıvamlı oluyor. Evet, gördüğünüz gibi kek harcımız tamamen kıvamı bu şekilde olmalı. Sanırım eskiden kalma bir tatlı olduğu için kalan bayat ekmekleri, e, bu şekilde değerlendirmek için bir tür tatlı üretilmiş. Tarihi bir tatlıdır arkadaşlar. Çok eskilerden kalma bir tatlıdır ama gerçekten çok lezzetli oluyor. Tatlımızı bugün bu şekilde porsiyonluk olarak hazırlayacağız. Küçük güveç kaplarının içerisine koyacağız. E, güveç kaplarımızın tabanını birer tatlı kaşığı kadar sıvıyağ ile yağlıyorum. Kenarlarını ve, e, tabanını güzelce bir fırça ile yağlayalım. Dilerseniz, e, büyük bir borcamda da hazırlayabilirsiniz. Hiç fark etmez. E, ben sadece daha porsiyonluk olması için böyle kaplara hazırlıyorum. Kek harcımızı yedi tane, e, güveç kabımızın tabanına yerleştiriyorum. Yani yediye bölerek içerisine koyuyorum. Çok kalın olmayacak. Şöyle yarım santim kalınlığında koyuyoruz. Yani, e, kaplarımın içerisine birer buçuk yemek kaşığı dolusu kadar koyuyoruz. Bir kaşığı da suya batırarak üzerini düzleyerek tabanına yayıyorum.
İçerisinde kabartma tozu olduğu için fırında pişerken biraz daha kabaracaktır. Ee, ve üzerine şerbet de dökeceğimiz için e, tatlı bu ölçüde kalmayacak arkadaşlar. O yüzden tabanını çok kalın yapmayalım. Benim hazırladığım ölçülerden yedi porsiyon tatlı çıkıyor. Ee, siz ölçü sayısını arttırıp azaltabilirsiniz. Fırınımızı da açalım ve ısınsın. Ee, yüz doksan dereceye ayarlayalım. Sıcak fırına göndereceğiz tatlılarımızı. Tatlılarımızı fırın tepsisinin içerisine yerleştirelim ve tabanına da biraz su koyalım. Yaklaşık dört su bardağı kadar su koyuyorum. Ve yüz doksan derecelik fırında üzeri nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. Pişirirken de fırınımızın en alt rafına yerleştiriyoruz. Kekimiz fırında pişerken biz de şerbetini hazırlayalım. Yarım su bardağı toz şekeri tencereye koyuyorum. İçerisine bir buçuk su bardağı su ekliyorum. Böyle çok ağdalı bir şerbet yapmıyoruz arkadaşlar. İçerisine şöyle küçücük bir dilim limon atıyorum ve ocağa alıyorum. Şerbetimiz kaynadıktan sonra beş dakika daha kaynatıyoruz ve artık ocağın altını kapatıyoruz. Son olarak içerisine bir yemek kaşığı üzüm pekmezi ekliyorum ve artık şerbeti soğumaya alalım. Muhallebisi için üç su bardağı sütü tencereye alıyoruz. İçerisine bir dolu yemek kaşığı un ve bir buçuk yemek kaşığı da nişasta ilave edelim. Ben nişasta olarak mısır nişastası kullanıyorum. Ee, tabii ki buğday nişastası ile de hazırlayabilirsiniz. bir çay bardağı toz şeker ilave ediyorum. Un ve nişasta sütün içerisine dağılana kadar önce biraz çırpıyorum. Daha sonra ocağın üzerine alalım. Muhallebi kıvamını bulana kadar pişirelim. Muhallebi kaynadıktan sonra içerisine yarım paket vanilya ekliyorum. E, vanilyasını özellikle muhallebi kaynadıktan sonra ekleyelim. Aksi halde öncesinde eklemiş olsaydık muhallebimizin tadını acıtırdı. O yüzden her zaman en sonda ekliyoruz. Bakın göz göze olmaya başladı. Muhallebimizin kıvamı gayet güzel oldu. Artık ocağın altını kapatıyoruz. Ocaktan aldığımız sıcak muhallebinin içerisine bir poşet toz krem şanti ekliyorum. Ve önce şöyle birazcık çırpıyorum ve daha sonra mikserle yaklaşık iki üç dakika kadar muhallebimizi çırpıyoruz. İçerisine krem şanti eklediğimiz zaman tadı çok daha güzel oluyor. Böyle ipek gibi bir kıvamı oluyor. Yani, e, gerçekten krema veya krem şanti ekleyebilirsiniz. Çok lezzetli yapıyor muhallebinizin kıvamını. Yeteri kadar mikserle çırptıktan sonra Tatlımızla buluşturacağız artık. Evet, tatlılarımız da gayet güzel bir şekilde pişti. Bakın üzeri nar gibi oldu ama içi yumuşacık. Fırından çıkardığımız sıcak tatlıların üzerine soğuk şerbeti eşit olarak gezdirelim. Yani her tarafı eşit olarak şerbetlensin ki, e, yumuşacık güzel bir tatlı olsun. Böyle çok lezzetli, hafif, e, güzel bir tatlı oluyor arkadaşlar. Sütlü ve şerbetli tatlının muhteşem uyumu diyebiliriz. Üstelik içerisindeki cevizlerle, e, Hindistan ceviziyle, e, gerçekten çok sağlıklı bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şerbetini çeken tatlılarımızın üzerine muhallebilerini bu şekilde koyuyoruz. Bütün muhallebiyi tatlılarımızın üzerine eşit oranda bölüştürüyorum. Bir kaşık ile de üzerini düzlüyoruz. Tatlılarımız bir kenarda soğurken biz de üzerine koyacağımız meyveleri dilimleyelim. Ben bugün meyve olarak portakal ve kivi kullanıyorum. E, tabii ki mevsimine uygun her tür meyveyi kullanabilirsiniz. Çilek veya muz da koyabilirsiniz. Gerçekten çok yakışıyor. Dilimlediğimiz meyveleri tatlılarımızın üzerine yerleştiriyorum. Üzerine birazcık da iri kırılmış fındık ve ceviz parçaları koyuyorum. Evet, tatlılarımız hazırdır. Gerçekten çok lezzetli, çok güzel oldu. Mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ücretsiz olarak abone olmayı, beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Küçücük de olsa bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.